Herkese merhaba. Bugün aslında çok önemli ve özel bulduğum bir iş modelini konuşacağız. Benim de uzun süredir stüdyolarını kullandığım, franchising market olarak da işbirliği yaptığımız Business Channel Türk'ün CEO'su Sertan Kırço ile beraberiz. Business Channel Türk'ün böyle güzel girişimcilikle ilgili bir doğru bir iş modeli olduğunu düşünüyorum. Siz gerçekten nasıl bir iş yapıyorsunuz?
Türkiye'de özel televizyonlar başladı. <clears throat> Özel televizyonlar başladı, reklamcılık başka bir yere gitti. Biz o zamanlarda televizyonculuk yapıyorduk.
Hizmet ettiğiniz veya duyurduğunuz kitle olarak aslında büyük bir çoğunluk.
Bilgisiz tüketici diye bir şey var. Şimdi tükettiğimiz şeyin aslında niye tükettiğimizi bilmeden tüketiyoruz birçok şeyi.
Business Channel Türk'te dijitalde bu işleri özellikle video içerik üretme konusunda nasıl yapacağını çok iyi biliyor.
Devrimiz zamandan ne kadar kâr edebilirim, ne kadar kendime fazla zaman yaratabilirim onun zamanı.
Buyurun mekan diyorsunuz. Buyurun kendinizi anlatın, ürünlerinizi, hizmetlerinizi.
Dışına açılmak isteyen firma o kişinin karşısına nasıl çıkabilir?
Franchising Market'te kendini duyurarak.
Yani şans gelip sizin kapınızı çalmıyor. Siz şansın kapısını çalmanız lazım.
Herkese merhaba. Bugün aslında çok önemli ve özel bulduğum bir iş modelini konuşacağız. Benim de uzun süredir stüdyolarını kullandığım ve franchising market olarak da işbirliği yaptığımız Business Channel Türk'ün CEO'su Sertan Kırço ile beraberiz. Bu sefer tabii Sertan Bey farklı oldu.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>
Bana konuk oldunuz. İlk başta sizinle tanışmamızda ben size konuk olmuştum.
Değil mi?
Öyle arkadaşlığımız, dostluğumuz başlamıştı.
Evet. Öyle de gelişti, devam ediyor.
Aynen öyle de çok güzel devam ediyor.
Medyanın içine aldık abi seni de. Değil mi?
Aldınız, aldınız.
<laughs>
Vallahi ben birden hayat böyle şey gibi bir Orhan Pamuk'un bir kitabında okumuştum. Rastlantılar hayatın görünmez simetrisidir diye.
Değil mi?
Ya benim için de tabii öğrenmeyi seven, farklı mecralarda böyle bir şeylerle uğraşmayı hep ilgiyle karşılamışımdır. Ve yani bu benim için de güzel bir yolculuk oluyor. Yani tabii birçok şeyi de sizin nezdinizde tüm aileye de çok teşekkür ediyorum. Yani sizden çok şey öğrendim bununla ilgili.
Eyvallah. Yeni bir sektör.
Özellikle ilk başlarda abi şöyle dur, şöyle konuşman lazım, işte çok eğiliyorsun, bunu biraz daha azalt.
Kolay gözüküyor değil mi dışarıdan?
Çok kolay gözüküyor ama <laughs> hiç de öyle değilmiş.
Değil, değil maalesef.
Ben tabii sizin yani sonuçta biz franchise market olarak nasıl bir iş yaptığımızı biliyorsunuz. Bizim işte sektör profesyonellerini çağırıyoruz burada. Franchise, perakende ve girişimcilik üzerine konuşuyoruz. Ama bir yandan da Business Channel Türk'ün böyle çok böyle güzel girişimcilikle ilgili bir çok doğru bir iş modeli olduğunu düşünüyorum. Bilen var, bilmeyen var ama siz gerçekten nasıl bir iş yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyor Business Channel Türk?
Şimdi ben bunu Çok güzel geriden gelerek anlatıyorum ve bunu çok seviyorum. Herkesin çok anlayabileceği bir model olarak anlatmaya çalışıyorum. Şimdi eskiden, çok eskiye gidersek insanlar ne yapıyordu? İşte pazarlarda tabelayla bağıra çağıra bir şeyler satmaya çalışıyordu.
Hı hı.
Belli bir süre sonra ne oldu? Gazetecilik, matbaalar yayıldı. Gazetecilikle kendi hizmetlerini anlattılar.
Hı hı.
İşte sonra radyoydu, televizyondu derken başladı.
Hı hı.
Sonra Türkiye'de özel televizyonlar başladı. Özel televizyonlar başladı, reklamcılık başka bir yere gitti.
Hı hı.
Şimdi biz o zamanlarda televizyonculuk yapıyorduk 90'lı yıllarda.
Hı.
Televizyoncuyduk yani işte aile bireyleri.
O zaten özel televizyonların başlamasıyla değil mi?
Aynen öyle. O ailece biz televizyoncuyduk. İşte yapımların içinde bulunuyorduk. Ben mesela basın danışmanlığı yapardım, sağa sola programlara giderdim vesaire.
Hı.
Sonra biz bunu yavaş yavaş kendi programımızı üretmeye başladık. Kendi yapımcılığımızı yapmaya başladık. Ondan sonra da baktık ki dijital internet çok yayılmaya başladı ve yayın yapılmaya başlandı internetten.
Hı.
Tabii şimdiki gibi YouTube, Instagram, işte farklı mecralar yok o zaman.
Hı hı. Hı hı.
Tek www nokta giriyorsun. Google'ın bile olmadığı zamanlar vardı.
Hı hı. Evet.
İşte sonra Google'la birlikte olaylar iyice gelişince dijital yayıncılık çok önemsendi ama biz başladığımız zaman biz dedik ki bunu uyduda değil de internetten yayın yapalım.
Hı.
Çünkü neden? Uydunun maliyeti çok yüksek.
Evet.
Televizyonun maliyeti, saniye fiyatları konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi burada yeni bir girişimci 3-5 lira ayırmış kenara, şirketini zar zor açmış.
Hı hı. Evet. Kısıtlı bütçesi var zaten, değil mi?
O nasıl televizyona, <clears throat> radyoya reklam verebilsin? En fazla verebileceği yer yerel medyaydı. Ama şimdi internet demek dünya demek.
Hı. Evet.
Yani dünyaya açılmak demek ve orada bulunmak demek.
Tabii.
Dijitalin içinde olunca biz dedik ki böyle bir fırsat var burada ve insanların böyle bir ihtiyacı var.
Hı.
Şimdi o ihtiyaca yönelik de bu sefer biz internetten yayınlarımızı yapmaya başladık.
Hı.
Ki o zaman biz dediğimiz zaman siz internet üzerinden yayınlayacağız, yurt dışından bile insanlar izleyebilecek. Yok ya ben televizyonda olayım diyordu.
Hı.
Bizim iş böylece arada kaldı aslında o zaman da.
Hı.
Sonra işte bu YouTube'lar, dijital mecralar biraz daha yayılınca bizim yaptığımız işin kıymeti anlaşıldı. Heh dediler, dijital yayıncılık demek ki bu.
Demek ki buymuş. Aslında ben hizmet ettiğiniz veya duyurduğunuz kitle olarak aslında büyük bir çoğunluk. Yani bu yani çok da güzel söylediniz, işte ne bileyim çok ünlü markaların belki hani daha ulusal televizyonlara çıkma şansı varken bunu reklam ya da hizmet veya ürünü anlatmakta. Siz de hani belki KOBİ dediğimiz, değil mi, o segmentasyonda aslında Türkiye'nin dinamik iş gücünü oluşturan gerçekten böyle kalbi sektöre aslında abi buyurun mekan diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Buyurun kendinizi anlatın, ürünlerinizi, hizmetlerinizi ve ya bu olan üstü güzel bir şey diye görüyorum.
Çok, ben işte bunu sadece maalesef bizim ülkemizde tüketicilerin bilgisizliği diye bir şey var. Bilgisiz tüketici diye bir şey var.
Hı.
Şimdi tükettiğimiz şeyin aslında niye tükettiğimizi bilmeden tüketiyoruz birçok şeyi.
Hı.
Bu çok önemli bir nokta. Bu bizim sektörümüzde de var.
Hı.
Şimdi biz insanlara diyoruz ki bakın burada stüdyoda bu çekimde bu formatta sizi yayınlayacağız.
Hı. Tamam.
Ve bütçeniz böyle küçük bir bütçe ayarladık ki sizin için. Hem kendinizi anlatabilin.
Hı hı hı.
Video ile kendini anlatmak, işini anlatmak çok önemli.
Tabii.
Artık insanlar bir şey okumak istemiyor.
Evet.
Devrimiz hız, zamandan ne kadar kâr edebilirim, ne kadar kendime fazla zaman yaratabilirim onun zamanı. Bizim şimdi burada şu an bile belki 6. 7. dakikasında videonun ama herhalde bir 10 sayfaya ulaşmışızdır.
Tabii yani kim okuyacak mesela onu değil mi normalde?
Baktığımda. Kim okuyacak şimdi?
<laughs> Kimsenin zamanı yok.
İkimiz de aslında işimizi anlatıyoruz bir yerde.
Hı hı.
Dedik ki size böyle stüdyoda çok hızlı çekebileceğiniz hem de çok küçük bütçeyle bir yer ayarladık. Siz bize diyorsanız ki hayır ben bu değil benim istediğim. Bizim yaptığımız başka işler de var. İşte ben diyor fabrikamı çektirmek istiyorum. Tamam o zaman bir de drone sokacağız. Işıklar girecek devreye.
Hı.
Bunu orada da çekebiliriz. Yani burada böyle çözümlerimiz de var. Ama biz genel olarak tabii genel olarak iş business.
Hı. Onlara geleceğim birazdan, evet. Merak ediyorum.
Business iş demek ne demek? Bugün Türkiye'de devlet gözünde vergi aldığı evinden iş yapan insanlar var.
Hı hı. Hı hı hı.
Demek ki iş insanı evde olabiliyor. Holdingi olmasına gerek yok veya bir mağaza açmasına gerek yok. Evinden de internet ortamında işini yapabilir.
Tabii. Tabii.
Ama bunu nasıl anlatacak? Mutlaka bir video çekmesi lazım. Artık rekabet var. Cep telefonunu koyup aa merhaba arkadaşlar bakın ben çok güzel bir şey diyemezsin. Çünkü rakibin kamerasını kiralıyor, montajcısı, sosyal medyası orada çalışıyor.
Evet. Tabii. Tabii.
Ya onun için artık senin de bir şekilde ihtiyacın varsa, mesela Türkiye'de gerçekten söylüyorum biz 2015 yılından beri stüdyoda hizmet veriyoruz.
Hı hı hı.
2008 yılından beri piyasada, fuarlar bazında, şehir, köy, ilçe bazında.
Hı. Evet, onu soracaktım. Yani sizin verdiğiniz hizmetin kapsamı ne? Yani ben kendimi kişisel olarak geldim, anlattım. Onun dışında ama yani KOBİ dediğimiz şirketlere de yani gidip değil mi yerinde çekip onu anlatıyoruz.
Tabii, tabii iş yerine de şöyle, orada da yine böyle Türkiye'nin çok ücra bir köşesinde, örnek veriyorum Hakkari'de.
Ne yapıyorsunuz orada? Hı. Evet.
Şimdi Hakkari'ye bugün gitmek için bir prodüksiyonun, ama bizim iş modelimiz ayrı, oraya geleceğim.
Hı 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 hı.
Prodüksiyon gitmek için şu gün şu fiyatlarla sadece bir kişinin gidip gelmesi 6-7 bin lira.
Doğru.
Şimdi sizin burada gördüğünüz işi çektirmek istiyorsunuz. Onu Hakkari'deki bir yerel medya adamı çekemiyor.
Hı hı.
Buradan gitmesi lazım. Ve kafadan sana oradaki vatandaşa küçücük bir yer çektirecek adama 10 bin lira uçak bileti parası ödetemezsiniz konaklamayla beraber.
Hı hı. Hı hı hı. Evet.
Bizim iş modelimizi biz Türkiye'yi devamlı geziyoruz. Diğer şubemiz.
İl il, ilçe ilçe zaten orada konaklıyoruz. Sponsor destekleriyle, barterlarla ve çok cüzi bedellere o ilçedeki vatandaşın iş yerini, yaptıklarını, ne yaptığını, kime nasıl yaptığını söyleşi şeklinde çekip yayınlıyoruz.
Harika. Hı.
Bugüne kadar hiç abartmıyorum. Kendi Business Channel'ın 2 tane YouTube kanalı var.
Hı. Hı hı.
2 YouTube kanalında ortalama şu anda her gün ekleniyor. 35 bin civarında var. Bizim diğer şubeyle birlikte YouTube kanallarımızda yaklaşık 200 bin Türkiye çapında iş insanının telefon numarası, yaptığı iş, nasıl yaptığı, kimle çalıştığı, kime ne sattığı, internet sitesi, görselleri iş yerinin bulunan internette kayıtlarımız var.
İnanılmaz bir rakam ya bu. Kulaklarıma inanamıyorum. <laughs> Vay. Hı.
Bu inanılmaz bir data. Yani bugün birçok haber ajansının YouTube kanalında böyle bir video arşivi yok.
Hı hı. Yok yani hiç sanmıyorum yani.
Evet, yani bu artık tabii ki biz bu iş modelini başlattık. Bizim arkamızdan da bir sürü insan bu iş modelini yapmaya başladı.
Hı, değil mi? Önce oldunuz, onu da yakından biliyorum.
Önce olduk. Sektör işine önce olduk. Evet, tıpkı işte bu kupayı imal eden sektördeki insanlar gibi. Şimdi kupa var. Adam onu 300 liraya satıyor. Ama kupa var, siz bunu 10 liraya pazardan da alabiliyorsunuz. Yani bu fiyat farkı işte belirleyen şeyler var.
Hı.
Biz de kendi ürünlerimizi aynı böyle sektörde fincan üretir gibi, mobilya üretir gibi, bir tekstil ürünü üretir gibi hani KOBİ'nin de işini çözerim.
Hı hı hı.
Evden çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan bir kadıncağızın da işini çözerim.
Hı hı.
Ama örnek veriyorum, Almanya'ya bir şey satmak isteyen bir ihracatçının da işini anlatabileceği bir model ona anlatabilelim.
Evet.
Yani bu yüzden Business Channel aslında Business Channel.
Hı.
Ama işte bunu anlatmaya çalışmak birazcık medyada herkes şöyle zannediyor.
Çok güzel. Hı hı.
Rating gibi bir canavar var. Yani bugün siz o majör kanalları, her gün izlediğimiz özel kanallara sizi çıkarmaları için çok büyük reytinginizin olması lazım.
Hı hı hı. Evet.
Çünkü orada milyon dolarlık diziler bir hafta sonra gündemden düşebiliyor.
<laughs> Ciddi yatırımlar böyle çöpe gidiyor değil mi?
O ya da gidiyor. Ya oraya saniye reklam parasını verip yer alacaksınız ya da orada çok kendi PR'ınızı çok iyi yapacaksınız ki sizi belli bir süre sonra reyting sahibi olduğunuz için davet etsinler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu bir kumar. Hiçbir iş insanı bence kumar oynamaz. İşini yapar, riski görür, riski satın alır, parasını öder, o riskin o şekilde ekrana çıkar.
Hı hı. Evet. Evet.
Ya bence herkes iş dünyasında böyle bakar. Onun için bizde de yeter ki diyoruz ki sizin ihtiyacınızı ne yapmak istiyorsunuz?
Evet, evet. Hı hı hı.
Bir kere ben her müşterimize, her konuğumuza hep derim ki kesinlikle bunu yapmalısınız. Bizimle yapın, bizimle yapmayın önemli değil ama yapmalısınız. Yani bugün sen cep telefonu kullanıyorsan, iki tane cep telefonu kullanıyorsan, biri özel, biri işin içinse senin de kendi kurumsal kimliğini göstermek için mutlaka özel hayatında bir sosyal medyan olabilir ama iş hayatında da kendi işini anlatabileceğin videon olması şart.
Evet.
Bu bir gereklilik artık.
Ya %100 ben tabii hani Bunu çok kerelerde konuştuk. En azından sosyal medyaya yani Mesut olarak çok geç girdim. Yani son aylar yani çok deneyimim yok. Bazen kendime şaşırıyorum yani. Şeyde Instagram'da bir tane like bile yapmamış birisi. Şimdi YouTube'da işte bir sonuçta program yapıyorum. Ama bu benim bakış açımı değiştiren işte sosyolog Tayfun Atay'ın Meşhuriyet Çağı diye bir böyle kitabı vardı. Orada okuduğum aslında bir cümleydi belki de. Yani orada işte şey gibi hani tüm bu sosyal medyanın olma hali, görünür olmayla ilgili şunu söylemişti. Yani sen ne yaparsan yap, özellikle bu kitle iletişim araçlarının bu kadar yoğun olduğu hayatımızın büyük bir kısmını belirlediği yerde basit. Görünürsen varsın, görünmezsen yoksun. Aslında tüm bunlar bizim işte biraz işte pazarlamayla da ilintili bir şey. Yani yaptığın işi, hizmeti işte bugün işte Instagram'da, işte YouTube'da, Twitter'da veya işte diğer portallarda duyurmazsan sen aslında dünyanın ne kadar başarılı diyelim ki bir işini bile yapsan veya o konuda çok evet kendin biliyorsun, bir de çevrendeki arkadaşlarım biliyor.
Kendin biliyorsun.
Ve üstelik ben bu yaptığınız işi dijitalde görünme işini son derece demokratik olarak da görüyorum.
Evet.
Çünkü şey gibi bu aslında işte YouTube'un, Instagram'ın bu görünmeyle ilgili biz diyelim ki normal işte televizyona belki ulusal anlamda çıkamayacak markalar işte insanlara aslında kendi derdini anlatma durumunu anlatıyor ve bu çok demokratik bir şey gibi geliyor.
Kesinlikle.
Yani eğer sen iyi bir ürünün varsa, iyi bir hizmetin varsa, değil mi? Yani ne iş yaparsan yap, kendini ifade edip orada işte YouTube'a veya Instagram'a bir şey koyduğunda sonra birden iş bambaşka bir noktaya gidebiliyor.
Aynen öyle.
Ve yani bunu siz çok büyük katkıda bulunuyorsunuz, değil mi yani?
Kesinlikle. Mesela işte franchising markette.
Hı.
Şimdi orada olabilmek, evet marka görünür.
Hı hı.
Tıklarsın, internet sitesini görürsün. Markayı bilirsin, belki televizyonundan görmüşsündür. İşte çok iyi markalar belki o ülkelerdeki televizyon kanallarına reklam vermiş olabilir gibi gibi ya da o sektörün içindeki iş insanlarının bildiği bir markasındır.
Hı hı hı. Hı hı.
Sana denk gelebilir. Ama peki bunun dışında kalan, yurt dışına açılmak isteyen bir firma o kişinin karşısına nasıl çıkabilir?
Hı hı. Hı. İşte franchising markette kendini duyurarak.
Mesela çünkü neden?
<laughs> Kesinlikle.
Orada bir şekilde internette karşısına çıkacak franchising market.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Ya onun içinde olmak, onun bir oradaki Şerif Kaynar'ın çok güzel bir TEDx konuşması var.
Hı.
Şansa inanın ama şansı kendiniz yaratabilirsiniz. O fırsatı görürseniz değerlendirebilirsiniz.
Evet, %100.
Yani şans gelip sizin kapınızı çalmıyor. Siz şansın kapısını çalmanız lazım. Yani franchising markette olman lazım.
Evet.
Orada çünkü gezen birileri var. Gelecek oraya, görecek.
Tabii, tabii. Yani 360 gün aslında, daha da 365 gün fuar.
Ama
Yani evet, evet.
ben hep öyle söylüyorum. Yani şeysiz bir hani deadline'lar vardır ya, işte birinde başlasın 30'unda bitsin. Burası öyle bir yer değil ki. At portalın içine 300, 365 gün orada açık fuar gezebiliyorlar yani.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen.
Bunu videoyla yapmak lazım ama.
Evet.
<laughs>
Tam da aslında güzel bağladınız.
Değil mi? Bunu videoyla yapmak.
<laughs> Abi çok güzel bağladın. Şimdi biz tabii bir yandan da bugünkü işte konuşmamızı veya işte söyleşimizin temel yapma nedenlerimizden bir tanesi de aslında yeni bir işbirliği başlatıyoruz. Business Channel Türk ve Franchising.market'le. Biz tabii ikimiz de hangi tarafın ihtiyaçlarını yani kurum olarak çok iyi biliyoruz. Yani biz hani franchising market olarak perakende ve franchise tarafında markalarımızın neye ihtiyaçları olduğunu, nasıl hizmet almaları gerektiğini, onları hem yurt içinde hem yurt dışında hazırlarken buna çok önem gösteriyoruz. Haydi bizim çözüm ortağımız olan Business Channel Türk'te dijitalde bu işleri özellikle video içerik üretme konusunda nasıl yapacağını çok iyi biliyor. Biz şu anda bunu hani gayet gururla söyleyebilirim ki biz yeni bir projemiz var ve bunu başlatıyoruz. Bu projemizde franchise veren markaları, değil mi? Yani onları franchise sistemlerini bunu video içerik olarak zengin bir halde tanıtacağız yatırımcılara.
Kesinlikle. Buradaki
Evet, ne yapacağız orada?
amaç şu, ben eminim ki iki tip insan var iş dünyasında.
Hı
Bazıları işte konuşmayı sever, ısrarı sever, arar, bulur. O firmadan işte örnek veriyorum, adam kendi ülkesinde bir iş yapmak istiyor. Oturur ya da bir kardeşi, arkadaşı, ortağı oturur. Türkiye'deki örnek veriyorum firmaları arar, konuşur, öğrenmeye çalışır.
hı.
Ama şimdi bir de bunu yapmak istemeyen adam var.
Hı
İncelemek ister, okumak ister, muhatap olmamak ister kimseyle. Ben izleyeyim, öyle karar vereyim, sonra olmadı muhatap olurum der.
hı hı.
Bazı işte kişi var, gerçekten çok yoğun. Şimdi koskoca bir markasınız. Günde kaç kişiyle yüksek performansla milyon dolarlık bir iş konuşulabilir?
Yani çok az tabii sayısı. Evet,
Çok, ama siz o aynı heyecanı bir videonun içine hapsedip, ya bakın işte bizimle çalışırsanız operasyonunuzu buradan alıyoruz, böyle başlatıyoruz, bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye anlatırsanız, hap şeklinde kısa bir bilgi verirseniz, o hep şey muhabbeti vardır ya, ilk tanıdığımda 7 saniye çok önemlidir, 10 saniye kuralı vardır.
evet kesinlikle. Evet. Evet. <laughs> O 7 saniyeyi iyi anlatacağız yani.
Aynen öyle. Yani orada firmanın tarihi,
Evet.
Evet.
Mutlaka o vatandaş bir şekilde yatırım yapacağı.
İlk önce zaten şey, aynen öyle. Marka kimdir? Onu anlatacağız.
Aynen öyle. Ondan sonra markanın ürünleri nerede yapılıyor? Bunu çok merak ederler.
Hı hı.
İşte orada çalışanların yüzündeki mutlulukların bile kameraya yansımasını almak lazım mesela.
Hı, evet.
Orada çalışanlar, ürünlerin kalitesi, nasıl, nereden yükleniyor, nasıl gidiyor? Ya bunu orada örnek veriyorum. Bu işle ilgili hangi departman bakar? Mesela ihracat departmanı mı?
Hı hı.
Onun yetkilisi mi anlatmak ister?
Hı hı.
Oturacak. O yetkilisi bir mağaza olabilir, bir gıdaysa <clears throat> mutfağında olabilir, masasında olabilir, yemek yerken olabilir.
Evet.
İşte ne bileyim bir tekstil markasıysa atölyede olabilir. Hem yaptığı işi
Evet. Tüm aslında, pardon, süreçleri anlatacağız yani.
kesinlikle A'dan Z'ye firma kuruldu. Firma bunu yapıyor, bu ürünü yapıyor, böyle gönderiyor. Satış şartları bu, işte franchise verme şartları bu gibi gibi şartların hepsini anlatacak. Burada aslında ben hep şunu söylüyorum konuklarıma, stüdyoda kendi programımda da.
Hı hı.
Bu sizin işinizin bir şekilde bir pazarlama bölümü. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor diye.
Evet.
Yani orada bir fuarda merhaba hoş geldiniz diye standın önünde karşıladığım birisi olur ya fuara gittiğinde. İşte bu video bence onu sağlayacak. Bir ön bilgi verecek.
<laughs> Aynen.
Yani çünkü orada bir form doldurun, gönderelim, bakalım, okuyalım, firmanızı tanıyalım.
Evet. Evet ya, o çok olmuyor. Yani olmuyor. Ben size şöyle bir şey ekleyeyim. Yani izninizle bu söylediklerinizi. Şimdi istatistik değil mi? Hayat bir işte matematikten bir yandan da ibaret. Bizim normal franchise işte görüşmelerinde bakarsak istatistik olarak işte 300 görüşmede bir tane franchise satışı olabiliyor. Yani abi dediğin gibi aynı performans, aynı enerjiyle onu anlatmanız lazım. Aslında franchise yatırımcısının sormak istediği sorularda yani %90'ı hepsi aynı.
Aynen.
Yani konseptiniz ne? Tamam, ne zaman işte kuruldunuz? Yani şirket hakkında bilgiler. İşte mağaza metrekaresi nedir? Yani bu tekstil perakendeciliği olabilir, gıda perakendeciliği olabilir. İşte ve yatırım bedeli nedir? İsim hakkı alıyor musunuz? <laughs> Royalty fee'niz var mı? Ondan sonra franchise'e nasıl destekler veriyorsunuz? Bunlar hani böyle kabataslak bahsedeceğim. Belli başlı zaten franchise alanın yatırımla ilgili sorular. Bir de tabii en çok ilgilendiği şey işte ben yatırdığım parayı kaç senede, return on investment'ı kaç senede alacağım? Yani bunlar zaten çok böyle ortak şeyler. Biz zaten firmalara hani birlikte şunu, markalara şunu önereceğiz. Yani bunlar tamam, siz geleneksel olarak Franchise veren firmalara girdiniz. Bir franchise veren marka işte web sitesine girdiğinde biraz böyle birkaç böyle paragrafla franchise sistemini tanıtır. Ondan sonra <clears throat> başvuru formu vardır. Öyle ilerler. Ya da işte telefonla arayan vardır. Bazıları telefonla başvuruyu kabul etmez. Ama bu özellikle franchise veren markaların inanılmaz derece hayatını kolaylaştıracak. Çünkü şöyle yapılacağı için bu iş. Yani siz örneğin bir restoran zinciriyseniz işte franchise işten sorumlu, franchise ile ilgili kişi yetkili kimse o kendi mağazasında bu sistemi A'dan Z'ye zaten bir kere anlatacak, değil mi? Bunu da biz işte mağazaların görselleriyle, videolarıyla, çekimleriyle onu anlatacağız.
Aynen öyle.
İlk önce franchise sisteminin tanıtımını yapacağız bu şekilde. Daha sonra da işte asıl aslında orada en çok sorulardan bir tanesi, diyelim ki siz bir restoran zinciriyseniz veya kahve zinciriyseniz operasyon kısmını. Yani orada ne yapıyorsunuz? Arkada ne oluyor? Mutfakta neler dönüyor? Bu aslında kimse bilmiyor. Ya da işte mobilya diyelim ki bir zincirisiniz. Franchise veriyorsunuz. Orada servis önemli. Yani
Değil mi?
serviste ne yapıyorsunuz? Yani siz franchise'e nasıl destek olacaksınız? Yani bunun gibi aslında A'dan Z'ye tüm sistemi anlatacağınız, hani böyle görsellerle destekleyeceğiniz bir video çalışması olacak, değil mi?
Kesinlikle. Şimdi buradaki şans ne olacak bence firmalar için olur.
Hı
Şimdi bir ajansla çalışabilirsiniz.
hı.
Bir ajans size bu hizmeti verebilir. Ama o ajansta acaba daha önce franchise satmış biri var mı?
Aynen, aynen.
Şimdi burada avantaj bu. Şimdi burada işte Mesut Bey var.
Evet, tabii.
Mesut Bey diyor ki bundan bahsetmeliyiz, bundan bahsetmeliyiz, bundan bahsetmeliyiz, bunu göstermeliyiz, bunu böyle anlatmalıyız diye yani en ekonomik şekilde videonun hem tasarruf vakit açısından hem verilecek bilgi açısından, çünkü çok uzun uzadıya böyle insanlar bir şey izlemek istemez.
Evet, evet. Evet. Yok. Hı hı.
Bu bir filtreleme de yaratacak aslında, biliyor musunuz?
Evet, %100.
Yani diyecek ki adam orada izledi. Aa, bu sefer izleyip de onu başvuran adam mesela yatırımcı %80 yatırım, yani öteki %20'dir.
Yatırımcı diyoruz. <laughs> Evet.
Belki kapıdan içeri giren adam %40'tır ya da telefonla ilk
Aha, aha.
yani birden telefondan listeden arıyor %20'dir. Ama videoyu izleyip ararsa %80 olur. O işin imza hazır.
Tabii hazır, çünkü orada hazır bir bilgiyle geliyor. Tabii.
Aynen öyle. Hem soracağı ne olabilir orada? İşte ödemeyi şöyle yapmasak da böyle yapsak o olur mu?
Tabii detaylar kalıyor. Aynen.
Detaylar kalıyor. Onun için bence bu işi birlikte yapmamız yani hem
Evet.
Prodüksiyon açısından hem ekonomik maliyetler olmuş olacak hem hız kazandıracak.
Evet.
Çünkü bir ajansa gitseniz ajans size diyecek şöyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım ama acaba o franchise satan adamın işine geliyor mu o video o şekilde?
Yok yok.
Orada Arapça var mı, Almanca var mı, İtalyanca var mı?
Aynı tabii. Olmayacak.
Bunu yaparsak ne olacak gibi burada çok rahat çözebileceğiniz. Ben hep böyle işlere şöyle derim.
Hı.
Esnaf işi.
<laughs> Eyvallah.
Esnaf işi nasıl olması gerektiğini en hızlı şekilde, en hap şekilde vereceğimize ben birlikte olunca inanıyorum. Çünkü bunu ben de tek başıma yapamam.
Evet, bu ekip çalışması çok güzel bir şey, bir sinerji, bir güzel bir böyle enerji yakaladık beraber.
Kesinlikle.
Bence bu artarak da devam edecek. Ben franchise veren özellikle markalara, kendini Türkiye'de ve dünyada anlatmak isteyen markalara büyük kolaylık getireceğini düşünüyorum bu çalışmanın.
Ben de öyle düşünüyorum.
Her bölgede, değil mi abi, yap şeyini, çek videonu, mağazalarını, detaylarını anlatmak istiyorsan sistemini anlat. Bunu hangi pazarda eğer duyurmak istiyorsan bunu altyazılıya, eğer Orta Doğu coğrafyasındaysa işte Arapça altyazıyla yayınla. Ne bileyim Avrupa pazarına hitap ediyorsan bunu İngilizce yayınla. Yani farklı dillerde de bunu altyazıyla çözebilirsin.
Kesinlikle.
Ve bilmediğim bir alanda, yerde sana böyle, değil mi, videon çalışan bir sürü şey olacak, potansiyelli satıcı.
Yani ben sonsuz sonsuz reklam diyorum bunlara.
<laughs> Evet.
YouTube'un içinde bir gün bir yerde kimin karşısına çıkacağı hiç belli olmayan bir şey bırakıyorsun ortaya yani. Bugün milyarlarca video var.
<laughs>
Her an bir açtığınızda bir tanesine denk geliyorsunuz. Neden? O zaten algoritmalar öyle bir çalışıyor ki o adam iş dünyası ile ilgili videolar izliyorsa mutlaka o iş dünyası ile ilgili videolar karşısına çıkmaya başlıyor.
Evet.
O video çıktığında da belki sizin müşteriniz olmayacağı ne malum. Yeni bir ülke, yeni bir heyecan, yeni bir şehir. Belki hiç bilmediğiniz bir ülkeden, hiç hedef pazar olmayan bir ülkeden size teklif gelecek.
Evet.
Bunları bence değerlendirmek gerekiyor. Bizle birlikte de olunca bence çok daha birçok şeyden daha hedef odaklı çalışabilecekler.
Çok eminim buna. Yani çok güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim Sertan.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Yani sonuçta biz tabii zaman zaman konuşuyoruz. Yeni farklı projeler oluyor. Bunu bir de kayıt altına alalım dedik. Bir de bu güzel işbirliğini duyurmak istedik. Umarım bundan sonra daha artarak işbirliğimiz devam edecek.
Umarım.
Yani bana konuk olduğun için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğin için.
Hem ev sahibiyim hem misafirim.
<laughs> Evet.
O da değişik bir duygu.
Bakalım inşallah firmalar da bizi böyle anlar. Onların da çözümlemek istedikleri başka konular olursa mutlaka bunu da birlikte çözümleyelim.
Tabii.
Dediğim gibi hem o sistemden anlayan hem medyadan anlayan biriyle birlikte olmak bence birçok kişiye avantaj sağlayacak.
Kesinlikle. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben birçok konuda aslında markalar için çözüme yönelik, sonuca yönelik bir işbirliğini başlattığımızı düşünüyorum. Bizi lütfen aklınıza olabilecek her türlü soru için aramaktan çekinmeyin. Size yardımcı olmaktan çok büyük memnuniyet duyacağız. Herkese güzel bir gün dilerim. Görüşmek üzere.